تفضل.
شكرا فخامة الرئيس. فخامة الرئيس رجب طيب أردوغان، السادة الحضور، الشعب التركي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتقدم بخالص الشكر والتقدير لفخامة الرئيس التركي رجب طيب أردوغان على
Recep Tayyip Erdoğan ve katılımcılar, Allah'ın selam bereketi üzerine sunun. Ben Sayın Erdoğan'a çok çok teşekkür ediyorum davetinden dolayı ve görmüş olduğumuz sıcak misafirperverlikten dolayı. Ve hiç şüphesiz Suriye halkı Türkiye'nin hem kurumları hem devleti hem halkının duruşunu hiçbir zaman unutmayacaktır. Bildiğiniz gibi şimdi artık geçmiş dönemlerde Kurtuluş Savaşı'nda Türk kanıyla Suriyeli'nin kanı aslında birbirine girerek ve bu başarı geldi. Biz şu anda tabii ki Suriye'nin, Suriye topraklarının bütünlüğüne önem vermekteyiz. Suriye ile Türkiye arasındaki ilişkiler tarihe dayanmaktadır. Ortak coğrafyayı paylaşmaktayız. Kültürümüz aynıdır, sosyal alanlarımız aynı. Bildiğiniz gibi Türkiye komutanı, Türkiye'deki her şeye rağmen iki ülke arasındaki halk çok güçlüdür ve inşallah her zaman böyle devam edecektir. Biz istiyoruz ki bu ilişkileri aslında derin bir stratejik işbirliğine dönüştürme arzusundayız. Her iki ülke yararına olacak şekilde biz bu çerçevede bütün alanlarda, ister insani, ister kültürel, ister ekonomik alanlarda işbirliğine gidelim. Büyük stratejik hedeflerimizi ortaya koyalım. Ortak stratejiden bir tanesi güvenlik alanında olacaktır. Özellikle bölgede ve iki ülkenin hem güvenliğini ve istikrarına katkıda olacak şekilde. Toplantılarımızda tehditleri ele aldık. Özellikle Suriye'nin kuzey ve doğusunda uluslararası baskıların İsrail'e mutlaka uygulanması lazım ve 67 sınırlarına dönmesi lazım. Biz yine aynı şekilde Türkiye ile yeniden ticareti canlandıracağız. Özellikle altyapının tekrar yapılanması konusunda ve Suriye'nin bundan sonra ekonomik kalkınmasına yardımcı olacak şekilde tekrar rehabilite edilmesini istemekteyiz. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'na bir kez daha buradan teşekkür etmek istiyorum. İşbirliğine büyük önemli, özellikle bu geçiş döneminin başarılı olarak tamamlanması ve Sayın Cumhurbaşkanı'nı buradan da şu anda Suriye'ye davet ediyorum ve inşallah en kısa sürede bu gerçekleşecektir. Allah'ın rahmet, selam, bereketi üzerinize olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.